Merhabalar, bu videonun konusu ziyaretçi yönetimi. İş sağlığı güvenliği yönetiminde sol taraftaki bulunan menülerden ziyaretçi yönetimi tıkladığımızda açılan pencereyle ziyaretçi yönetimi yönetilir. Yukarıdaki seçeneklerden ziyaretçilerin tümü, mevcut kişiler, çıkış yapan ziyaretçiler, altında tarih aralığı da belirterek işletmeyi ziyaret eden ziyaretçilerin listesini buradan takip edebilirsiniz. Yeni bir ziyaretçi girişi yapılmak istendiğinde ziyaretçi ekle butonuna basılır. Açılan ekranda ziyaretçi ile ilgili bilgiler burada doldurulur. Gerekirse kimlik numarası, ziyaretin sebebi, ziyaret eden, ziyaret edilen işletmede herhangi birisiyle görüşülecekse eğer kişi listeden bulunur. Kabul eden ya da nizamiyede bulunan kabul görevlisi kimse onun ismi. Kabul merkezi hani nereden işte bir nolu giriş gibi veya daha farklı bana giriş gibi kabul merkezleri de buradan tanımlanabilir. Hemen altında kabul kuralları var. Başında kırmızı bayrak olanlar zorunlu alanlar anlamına gelir. Kimlik kontrolü yapıldığı, güvenlik talimatı okunduğu, ziyaretçi kimlik kartı verildiği gibi kurallar belirleyebilirsiniz. Bu kuralları hemen sağ alt tarafta bulunan düzenle yazısına tıkladığımızda yeni kurallar oluşturulabilir. Örneğin işte kask verildi gibi farklı bir kural ekleyebilir. Bununla ilgili de bir zorunluluk oluşturabiliriz. Bu başında kırmızı işaretli olan, zorunlu olan kurallar işaretlenmediği sürece ziyaretçinin kabulü yapılmaz. Ziyaretçiyle ilgili bu kabulleri yaptıktan sonra kaydet butonuyla gelen ziyaretçi kaydedilmiş olur. Gelen ziyaretçinin çıkış kaydı da ziyaretçi seçilip çıkış kaydı da hemen yan taraftan işlenebilir. Çıkış tarihi, çıkış saati bilgileri ve çıkış yaptıran kişi bilgileri girildi, kaydedildiğinde ziyaretçinin giriş ve çıkış işlemleri yapılmış olur. Bunlarla ilgili listeyi Excel'e aktarabiliriz, ziyaretçilerin listesini alabiliriz veya ziyaretçilerle ilgili tutanaklar düzenleyebiliriz. Gelen ziyaretçilere bu girmiş olduğumuz kurallarla ilgili ve yapılanlarla ilgili bir tutanak yazılıp imza altına alınabilir. İstersek ziyaretçi kabulümüzü düzenleyebiliriz veya seçileni sil butonuyla da girilmiş olan ziyaretçi bilgisi kaydı silinebilir. Ziyaretçi yönetimi bu kadar. İyi çalışmalar.